Merhabalar kıymetli öğrencilerim. Bu süreçte uzaktan eğitimle derslerimize devam edeceğiz. Geçmiş konularımızı tekrar edeceğiz ve yeni konularımızı bu şekilde işlemiş olacağız. 6. sınıf 4. ünite Son Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı. Hazreti Muhammed'in çağrısı Mekke dönemi. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Rebiül Evvel ayının 12. pazartesi miladi 20 Nisan 571 yılında dünyaya gelmiştir. Peygamberimiz 63 yıllık ömrünü Mekke şehrinde geçirmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Mekke'ye şehirlerin anası diye hitap edilmiştir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ömrünün 50 yıllık kısmını Mekke'de, geriye kalan 13 yıllık kısmını ise Medine şehrinde geçirmiştir. Bundan dolayı Peygamber Efendimizin hayatını biz Mekke ve Medine olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Mekke dönemi ilk vahiy. Peygamberimizin peygamberliğinden önce Mekke toplumunun durumu nasıldı? Bir fikrim var mı diye size soralım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinden önceki döneme biz arkadaşlar cahiliye dönemi diyoruz. Cahiliye döneminin bir takım özellikleri var. Beraber onları işleyelim. İnsanlar maalesef putlara tapıyorlardı, tefecilik vardı, zina yaygındı, içki içiyorlardı, faizcilik oranları çok yüksekti. Kadınlara ve kız çocuklarına maalesef değer verilmiyordu. Kumar oynanıyordu. Kölelik çok yaygındı. Bazı aileler maalesef kız çocuklarını toprağa diri diri gömüyorlardı. İlk vahiyden bahsedecek olursak, Yaratan Rabbinin adıyla oku. Peygamber Efendimiz Mekke'deki cahiliye tanrılarına inanmaz ve her yıl Ramazan ayının belli bir döneminde yiyecek ve içeceklerini alarak Mekke'nin yakınlarında bulunan Nur Dağı'nın Hira mağarasına inandığı Rabbine ibadet etmek için giderdi. 610 yılında yine bir Ramazan ayında Peygamber Efendimiz ibadet etmek amacıyla Nur Dağı'nın Hira mağarasına gitmişti. Burada yalnız başına tefekkür ediyordu. Tefekkür demek Allah'ı düşünmek, Allah'ın yarattıklarını düşünmek, fikretmek anlamına geliyor arkadaşlar. Birden Cebrail aleyhisselam ona göründü.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şaşkın ve heyecanlıydı. Cebrail aleyhisselam ona oku dedi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ben okuma bilmem dedi. Cebrail aleyhisselam aynı şeyi yine söyleyince Peygamber Efendimiz tekrar okuma bilmediğini ifade etti. Cebrail aleyhisselam üçüncü kez oku deyince bu kez Hazreti Muhammed ne okuyayım diye sordu. Melek Cebrail aleyhisselam da yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir alaktan yarattı. Oku, insana bilmediklerini belleten, kalemle yazmayı öğreten Rabbinin en büyük kerem sahibidir. Alak suresinin 1. ve 5. ayetlerini bu şekilde okuyunca melek gözden kayboldu. Peygamber Efendimiz bu durumdan dolayı mağaradan hemen ayrıldı. Eşi Hazreti Hatice'den üzerini örtmesini istedi. Hazreti Hatice de amcasının oğlu Varaka bin Nevfel'e giderek ondan bu durumu anlattı. Varaka bin Nevfel de bunun bir peygamber özelliği olduğunu ve şunları ifade etti. Varaka, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme şunları söyledi. Nefsim kudret elinde olan zata yemin ederim ki sen bu ümmetin nebisisin. Andolsun sana Musa'ya gelenler Cebrail'di. Ayrıca Varaka Mekkelilerin Hazreti Muhammed'e eziyet edeceğini, onu Mekke'den çıkaracağını ve kendisiyle savaşacağını da söyledi. Eğer ömrü yeterse bu süreçte kendisinin yanında olmayı arzuladığını söyledi. Çünkü diğer ayetlere baktığımızda insanlara Allah-u Teala meleklerin aracılığıyla peygamber gönderdiği zaman insanlar maalesef melekler bu süreçte vahiy indiriyor ve peygamberler insanları uyardıkları zaman insanlar peygamberlere itaat etmiyorlar ve ona eziyet ediyorlardı. Bu durumun Peygamber Efendimiz'e de geleceğini Varaka bin Nevfel ifade ediyor. Yakın çevreye çağrı. Yakın çevre denince aklımıza kimler gelir? Bunlardan bahsedeceğiz. Şunu da belirtmek istersek arkadaşlar, Peygamber Efendimiz tebliğine ilk başta yakın çevresinden başladı. Bunun sebebi de arka planda kendisine destekçi bulmak, herkese açık beyan yaptığı zaman insanlar maalesef Peygamber Efendimiz'i belki inanmayacaklardı ve onu öldürmeye kalkacaklardı. Bu yüzden Peygamber Efendimiz yakın çevresinden başladı. İlk vahyin gelmesinin ardından epey bir zaman geçmişti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün yine Hira mağarasına gittiğinde buradan dönerken bir ses işitti. Başını kaldırıp göğe bakınca Cebrail aleyhisselamı gördü. Heyecan ve endişe içerisinde hızlı adımlarla evine gitti. Yatağına uzandı ve Hazreti Hatice'den üzerini örtmesini istedi. Bu sırada Cenab-ı Allah Müddessir suresini ilk 5 ayetini vahyetti.
Müddessir suresinde şu ayetlerden bahsediliyordu. Ey bürünüp sarınan Resulüm, kalk ve insanları uyar. Rabbini yücelt. Elbiseni tertemiz tut ve kötü şeyleri terke devam et. Evet, İslam'ı ilk kabul eden insanlara, çocuklara, kölelerden bahsedecek olursak tek tek inceleyelim. İslam'ı ilk kabul eden kadın, Peygamber Efendimizin çok değer verdiği eşi Hazreti Hatice'ydi arkadaşlar. İslam'ı kabul eden ilk çocuk ise Peygamber Efendimizin amcasının oğlu Hazreti Ali. Daha sonrasında Hazreti Ali Peygamber Efendimizin kızı Fatıma ile evlenecek ve onlardan da Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin dünyaya gelecek. İslam'ı ilk kabul eden köle ise Peygamberimizin hizmetçisi Zeyd bin Harise. İslam'ı kabul eden ilk erkek ise Peygamber Efendimizin hayat boyu destekçisi, en yakın dostu Hazreti Ebu Bekir. Aynı zamanda başka sahabeler de ilk inananlardan var. Osman bin Affan, Abdurrahman bin Avf, Talha bin Übeydullah, Zübeyir bin Avvam. İslam'ın tebliğinin ilk zamanlarında Müslümanlar Mekke'de Safa Tepesi'nin eteklerinde bulunan evde gizlice toplanıyorlardı. Burası Ebu Erkam denilen sahabenin eviydi ve buraya Darul Erkam. Darul Erkam demek de Erkam'ın evi anlamına geliyor. Burada tebliğ yapılıyordu arkadaşlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem burada Müslümanlara Kur'an-ı Kerim öğretiyordu. Yani Darül Erkam'ın evinde arkadaşlar. Burada Kur'an-ı Kerim okunuyordu. Allah Celle Celaluhu tarafından vahyedilen ayetleri tebliğ ediyor. İslam'ın ilkelerini açıklıyordu. Sahabelerin dini esaslar konusunda bilgilendiriyor, birlikte namaz kılıyorlardı. Buradaki faaliyetleri sonucunda pek çok kişi Müslüman olmuştu. Hazreti Muhammed zamanında Hazreti Ömer de bu evde İslam'la şereflenmişti. Slaytımız burada bitiyor arkadaşlar. Bizler daha sonrasında Peygamber Efendimizin Medine dönemi, orada yapılan savaşlar ve pek çok konuyu daha sonrasında işleyeceğiz. Şimdilik dersimiz bitmiştir. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler.